İki tür bir karın germe ameliyatı var. Birisi küçük tipte karın sarkma, diğeri de büyük tipte karın sarkma ameliyatı. İkisi arasındaki temel farklılık şu: küçük tipte karın germe ameliyatında göbek deliğinin yeri değişmez ve sadece göbek deliğinin altındaki bir cilt dokusu ve yağ dokusu ve oradaki kaslar üzerinden bir işlem yapılır. Ama büyük abdominoplastide yeni bir göbek deliği oluşturulur ve kaslar içerisinde çok daha büyük işlemler ve plikasyonlar ya da onlar üzerinde daraltmalar yapılır. E, karın germe ameliyatından sonra hastanın e, vücudunda daha böyle bir fit bir yapı oluşur. Bu doğru. Giysileri çok daha yakışır. Belki bu ameliyatın tek bir dezavantajı çamaşır bölgesi içerisinde kalan kalçanın iki tarafındaki o kemik çıkıntılar arasında uzanan bir kesi izidir. Dikiş izi değil ama bir kesi izidir. Ve tabii bu ameliyattan sonra bir dört hafta kadar süreyle bir korse, medikal bir korse uygulanması söz konusu. Çünkü dokunun yapışabilmesi için. Böyle bir ameliyattan sonra sadece karın sarkma ameliyatı düzelmez, aynı zamanda bir bel oyuntusu da oluşur. Çünkü bu karın kasları üzerindeki yaptığımız işlemlerden dolayı. Genellikle kadınlarda gebeliklere bağlı olarak karın orta kası e, diyelim, şöyle tam göbeğin şu kısmı içerisinde şöyle uzanan bir linea alba dediğimiz bir yapı var ve buralarda genişlemeler olur ki biz buna e, diastazis recti denir. Yani karın kasları arasındaki açıklık ve bunlar da daraltılarak daha fit bir e, karın elde edilmiş olur. Bu tabii ki hastayı da çok mutlu eden bir sonuçtur.